Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle beraber balıkçılığı inceleyeceğiz. Balıkçılık çok önemli bir meslek ilk başlayanlar için. Çünkü ne ehliyet istiyor ne banka hesabı istiyor. Ve diğer meslekler için para kasarken bu meslek size yarayacak. İlk önce komutları görmek için balık yardım yazıyoruz ve komutlar gözüküyor. Ve slash yemal yazıyoruz. Meslek kodunu söylüyor ve hemen öyle giriyoruz. Şimdi biraz bekleyelim. Evet. Şimdi SV53 diyelim. Evet, 20 M taşıyabiliyorsunuz üstünüzde. Gidiyorsunuz sonra şu kenarı. Kenarı doğru gidiyorsunuz bir. Evet. Şurada gidin mesela şuna. Slash balik tut diyorsunuz ve Michael Johnson oltasını denize doğru sallar diye bir yazı beliriyor. Evet, bekliyorsunuz böyle bir 10 saniye herhalde. Evet, hepimiz birden oltayı salladık. Evet, oltayı bir şey isabet etmedi dedi. Şu an bir şey tutamadık. Bir balık tutayım, parasını göstereyim. Evet. Evet, olmadı. Evet, tutamıyoruz abi yani. 20 şeyde 10 balık tutsanız sizin için yeterli olacaktır. Zaten öyle 20'de 20 tutma şansınız yok. Evet, bir balık yakaladık sonunda. Koşalım şöyle. Evet, şuradan sol yapalım. Hop. Tamamdır. Balık sat diyorsunuz ve bir balıktan 25 dolar kazandınız diyor. Yani bir balık 25 dolarsa 20 yemde 10 balık tutarsanız 250 dolar olur ve iyi bir para. Bunu yani aslında ben hani bana çok iyi bir meslek gibi geldi. Hani diğer mesleklerden de iyi gibi geldi ama şöyle bir olay var. Tabii ilk hani legal meslekler değil. Birlik mesleği, özel birliklere olan meslekler, onlar ayrı bir şey. Onlarda daha çok para var tabii. Ama bence legal mesleklerde çok iyi bir meslek. Parası iyi. 10 balık tutursanız gördüğünüz gibi 250 dolar alıyorsunuz. Ortalama 5 dakika sürer herhalde 20 yemi kullanma. Bilmiyorum, 5 dakika bile sürmez herhalde. Evet, bu olay, evet abi az yavaş gel ya. Vallahi bak ha. Şükür yapıyorlar. Neyse. Evet, gir gir dibine gir. Arası bomboş yol var ya.
Arabaları da nasıl park ediyor? Yemin ediyorum ceza yazsınlar şunlara ya. Bak bak nasıl. Bak bak şimdi benim mütevazi motorumu göstereceğim. Bak şimdi. Zaten görmüşsünüzdür. Aha mütevazi motorum bak ne güzel park etmişim değil mi bak. Ne güzel park etmişim bak bak. Mükemmel ya. Neyse. Evet karıya bak. Neyse. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki GTA San Andreas videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.